Arkadaşlar e, videonun sesi birazcık fazla olmuş, sesim gelmeyebilir. Neyse o zaman biz e, videoya geçelim. Sesim gelmeyebilir yani, haberiniz olsun. Merhaba gençler, bugün yeni T A S yirmi bir kariyerine başlıyoruz. Evet, çok kariyere başladık. Ama arkadaşlar gerçekçi olacaksınız. Gerçekçi kariyer olarak. Arkadaşlar başladık ve T F F birinci ligindeyiz. Yaşlanmış futbolcular getirdik ve yani forma bulamayan oyuncular getirdik. Mesela Emin Bayram çok forma giymiyor. Atakan Üner çok forma giymiyor. Adem Büyük giyiyor ama yaşlı. Mesela. Öyle futbolcular getirdik. Buraya dizdik. Embe, Ali Akman, Musaba falan birçok oyuncumuzu buraya dizdik arkadaşlar. Ama şu yanı var abi. Embe çok hızlı bir futbolcu. Musaba'yı aldım. Niye Musaba'yı aldım? Şimdi abi Musaba'yı niye alıyorsun diyenler olacak. Söylüyorum arkadaşlar, Musaba S S T'de. Bu yüzden çok güzel. Şimdi arkadaşlar bakın çok güzel yaptık. T F F yani bir bayağı bir simüle edeceğiz. Tabii ki Manchester'a karşı kazanmamızın imkanı. Simüle de yok. Sakatlığı Haris için falan ne oldu ya abi? Hı. Şimdi arkadaşlar e, antrenörler de alacağız sonra. Kadromuz şöyle hemen bir göstereyim zaten. Adem, Adem, Toprak, e, Serkan Hasan, Ozan Babor. Şöyle böyle dondurabilirsiniz, bakabilirsiniz. Arkadaşlar bakın çok güzel. Şimdi abi Tottenham'a karşı kupayı alabiliyor muyuz? Penaltılarla Tottenham'ı eleyebiliyoruz. Yani çok garip. Yani şu anda gayet normal bir kadromuz var zaten, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar para odaklı da oynayabiliriz. Şimdi bir sarı kayıya şey var abi. Yeni teklif veriyorsan ver ya. Ne diyeyim yani. Hı, iki. Yani şu anlık yani sağ bek şeyimiz yok. Abi Caner'e yani reddediyorum. Çünkü Caner daha yeni geldi. Yeni gelen adamları göndermek istemiyorum. Zonguldak Kömür. Hmm. Transfer önerisi yazabilirsiniz arkadaşlar. Mis gibi bir kadromuz var. Presimizi kurabiliriz adamlar üzerinde. Yani kadromuz e, bayağı iyi gibi düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani Atakan Üner falan. Sol kanatlarımız falan da çok güzel. Ali Akman'ımız var. Musaba'mız var. Embe'miz var. Şimdi abicim Adem hızlı bir futbolcu. Hasic de hızlı bir futbolcu ama Garmaç da hızlı. Hmm. Hasic yetmiş yetmiş beş. Garmaç yetmiş sekiz yetmiş yetmiş beş yetmiş sekiz. Hmm, Garmaç orada kötü kalıyor. O zaman Abi ne yapıyoruz? dört dört bir bire geçiyoruz. Germaş'ın yerine Musaba alıyoruz. Embe orada mis kalıyor. Sonra bir tane O N koyacağız. Hmm. Atakan Öner. De Vekici var. Vekici ayağa sağ kanatta oynar. Sol kanatta oynar. Şöyle bir yapalım. Embe membe güzel. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Sesi açayım.
This then how the home team is lining up.
Ay ay arkadaşlar durun. Şimdi sesi açayım ama mikrofon. Abi dur. Dur ne olur müziği kıs. Spikeri de sıfırla. Ses efekti bir seksen olsun. Ve doksan fazla abi. Yok doksan fazla. Siz beni duyamazsınız yoksa. Şu doksan yapalım şunu. Hı. seksen de fazla abi. Ben şunu bir türlü ayarlamadım ya. yetmiş. Heh. Tamam abi yetmiş güzel. Musaba. Abi Süper Lig'in ilk maçında Ozan Vavor, Aydoğan, Toprak Musaba'ya doğru. Musaba. Musaba. Oradan Musaba. Şimdi Musaba. Uzaklardan bir şut mükemmel. İlk maçı. İlk, ilk golü. Musaba müthiş başladı. Bakın burada mükemmel bitirdi. İlk golümüz ve ligde şu an itibariyle birinci oldu. Güzel. Ya da bence gerçekçi oldu artık. Yani bilmiyorum. Güzel. Caner Erkin ortaları için aldık onu Caner'i. Caner. Caner Erkin. Caner. Caner orta gelmedi. Bu arada iki bin yirmi birin ilk videosunu size yüklüyorum arkadaşlar. Bir yıldır video yüklemiyorum. Bir espri de yapalım canım. Bu arada arkadaşlar son videom on iki saat izlendi. Cidden bir günde. Sizleri seviyorum ya. Yok ya ama abi ne yapıyorsun? Videoda bir <laughs> yüz saat. Şaka oğlum.
Musaba. Şimdi Musaba. Gol katkısı verebiliyor mu? Toprak. Ver abi golümü. Yani. Toprak geliyor. Gol de gelmiyor. Abi ben frikiklerde çok kötüyüm ya. Yani şunu gerçek kariyer başladı. Arkadaşlar Musaba. Güzel geldi. Caner orta. Ay, orta gelmedi. Benim kafa karıştı. Toprak şimdi dönmeye çalışıyor. Of. Of be oğlum. Musaba. Toprak. Musaba. İkinci golünü atıyor. Abi Musaba ne ya? Alın abi alın. Parası da ucuz. dört milyon mu? Yok. O kadar değil ya. on milyon mu ne? Yani bayağı güzel. Bayağı bayağı. on milyon mu neydi sanırım fiyatı ücreti. Bakarız. Üf, ikinci golü. Çok gollü bir maç geçsin inşallah diye başlamıştım. İçimden de söylemiştim bunu. Şimdi mükemmel tuttuk. Mustafa iyi geldi. Haspolat. Abicim Musaba dışarı. İki golü var. Hat-trick'e gidiyordu. Arkadaşlar bu bir şey maçı olabilir ama Hatay, Hatay Antalya maçı gibi. Olmadı. Olsun oğlum. Üçüncü yani. Bir beşinci maça kadar falan simüle edebiliriz bu maçı oynadıktan sonra. Çünkü kadromuzu merak ediyoruz. Şimdi Aydoğan. Arkadaşlar birinci bölümde transferi kapatacağım ama arkadaşlar Toprak kaleci. Evet, var arkadaşlar yani bakın istedim yani. Muhammed Taha Tepe bizim yedek kalecimiz. Iñaki Pena. Biliyorsunuz Pena'yı. Onu aldık. Ozan Vavor. Ortası güzel ama Toprak. Aklım olsaydı Caner'i koyardım diyorsunuz ama arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Caner olmaz çünkü solları Caner atıyor. Yani çünkü Caner'in solu yani sağdakileri Caner atıyor, soldakileri şey atıyor. Şimdi Musaba, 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 aga ne yapıyorsunuz? Aydın, Aydın Asiç Beşiktaş'tan o da geldi. O da şu anda benim gördüğüm kadarıyla çok forma giyemiyor. Sergen Hoca da çok giymiyor. O yüzden aldım onu. Şimdi gol yemeyin çocuklar. İlk Pena kurtardı çocuğum. Evet.
Semih Kaya. Semih Kaya giyiyor forma aslında. Buluyor forma şansı. Semih Kaya yaşlı stoper olduğu için onun açıklamasını yaptım mı? Az önce bilmiyorum. Şimdi gol geliyor. Ha gelmedi. Ama biz götürebilir. Biz Musa kalktı yerden. Musa toprak baskı. Suriye. Hadi abi baskı. Hat-trick Musaba. Reis. Ne ya Musaba arkadaşlar kaç yaşındaydı ki? Bakacağım ben de golleri izleyelim. Arkadaşlar baktım. Musaba yirmi yaşında gençmiş abi. Yani <laughs> genç kulübü kurduk ya. Satar satar para alırız ya. Uf. Ayağını kır. Yani. Aydın Hasic. Ne yaptın Hasic? Abicim sen. Hasic'e bak. Üf. Verimli ya. Dört oluyor ya. Dört dört abi. Toprak şimdi. Toprak. Kalbim duracak. Bu ne? Allah! Adem büyük. Adem. Adem. Adem yapamadı. Arkadaşlar şimdi Musaba gelir mi diyeceksiniz ama arkadaşlar yani adam genç, iki buçuk milyon euro değeri var. Yani Süper Lig'e yani, yani T F F birinci Lig'e gelebilecek bir yaş. Neden diyeceksiniz? Çünkü genellikle gelebiliyorlar. Yani geldiklerini gördüm genç futbolcuların çok fazla. Mesela Sekidika geldiği zaman gençti ve Sekidika yani Avrupa falan istiyor diye biliyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Sonra işte Eskişehir'den Galatasaray'a. Abi haydi bakalım. Simulating. Caner'i satmıyorum lan. Ümraniye nerede? Yok abi biz Musa Sow'u engellememiz falan lazım. Bizim defans kötü ya. Yani Aydın. Biz on kişi oynamışız. Tabii kaybederiz abi. Ya. on kişi oynarsan ya olsun abi, Atakan girsin. O da Beşiktaşlı. Beşiktaş sağ kanada emanet. İkisi abi ya. Yalan mı lan bu? Lan bu ne ya? Yeni teklif veriyor mu? Vermiyorum. O zaman git abi.
Abi tutanımız güçlü değil. Bu yüzden olabilir. O zaman abi. O zaman. O zaman. Futbola yeni dönmüş. Bakın. Futbola geri dönmüş bir Çek almamız yok mu? Arkadaşlar şimdi abartma diyeceksiniz ama Çek'i bundan sonra ancak Chelsea U yirmi üçte kalır. En azından bedavaya U yirmi üçten alamadık. Alamadık abi. Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Abi şimdi taktik değişikliklerine gideceğim. Kazanacağımıza eminim. A taktiğine dön. Musaba'yı çıkar. Germaş'ı sok. Tamam. Buraya da Ali Akman'ı al. O N N'miz var bizim. O N N, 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 U N N yok. O N N yok. Tamam abi. Bu kadar tamam. Germaş tamam mı? Sonra O, S, O, S, O, S, Tikna. Ademiye tamam. Semih Kaya'yı, Serkan Sani'yi tamam. Hazırım. bir sıfır Atakan Üner. altı puan geride kaldık. Ama biz geçen sene olduğu gibi dönebiliriz arkadaşlar. Toprak kart cezası. Germaş gir. Musaba Ali. Böyle bir değişiklik. Aynen. Hı hı. Sonra Toprak çıksın. Musaba girsin. Böyle bir değişiklik abi. Hadi bakalım. Ali Akman ve Germaş. Ne yapıyor? iki sıfır Ali Akman. Genç golcülerimiz. Atıyorlar abi işte. Uuu, bu güzel. Bu güzel bir antrenman ya. Güzel gözüküyor yani. Bilmiyorum ama. Toprağı şimdi geliştirelim abi. Embe yok. Geçen seneki taktiğimi vereceğim. Toprak. yetmiş bir hızlanması iyi. Tamam. Bize hızlanması iyi, zaten forvet lazım. iki sıfır. Arkadaşlar yani tam bir şu anda şey takımı olduk ya. Cidden. Toprak Ali.
Haydi oğlum, Bursa bize üç atma. Atma, atma, atma oğlum ya. At. Lan öyle varma lana döndük. Oğlum oyun zorluğunu kolay yap bari simülede, çünkü çıldırtıyor beni yoksa bu oyun. Bir tane şurada transfer dönemi bitmesine bir hafta kalmış arkadaşlar. Yani. Da böyle bir stad yaptım. Çok şirin. Çok tatlı. Kenetlenin çocuklar. Yok be. Goodbye. Yani kupada. Anca Avrupa hayallerimizi kupada sürdürürüz. Çünkü biz Süper Lig'e bile çıkamayız yani. Bu nasıl kadro ya? Aha mallık bende. Emin'i oynatacaksın abi şurada. En iyi kadromuzu çıkaralım abi. Mallık bende. Emin'i oynatacağım. Yani. Mallık bende abi. Emin'i oynatacaksın yani. Bu kadar kolay. Musaba'ya yapıyorsun. Sonra kim var? Aydın Hasic. Gir abi bekçinin yerine. Aydın Hasic. Bir tane daha O S vardı sanki şurada, yok. Güzel, tamam. Sol bek. Yani iyi. Tamam. Güzel ya yani. Adam kaptan da abi yani. <laughs> Toprak yetmiş birsin lan. Yani. Musaba'ya verseydim o kadar gücü adam makine olurdu baksana. Hadi be oğlum, Bandırma'ya karşı. Ben neyi yanlış yaptım anlamıyorum ki. Mis gibi kadro kurmadık mı abi sizin gözünüzün önünde? Bize haram herhalde abi. Yani haram herhalde, anlamadım ki. Oynadığımız maçı kazanıp ya çok garip. onuncu hafta maçını bu maçını oynayalım, sonra da kapatalım o zaman. Çünkü abi yani hiçbir şey olmuyor. Evimizde Edirne'de bakalım neler yapacağız. Bizim gençleri oynatalım mı abi full?
Yok be, böyle iyi. Devam ki. Ve T F F birinci Lig'de onuncu hafta maçı. Geri dönüş istiyor Uzun Köprü. Bakalım. Müthiş bir kadro. Müthiş bir atmosfer. Abi kalecimiz çok kötü. Bu yüzden gol yediğimizi düşünüyorum. Bu maçı kazanırsak oğlum on sekizinci. Çok iyi bir şey değil ama olsun. Adem. Musaba. Musaba Adem'e doğru müthişsin. Haspolat. Ben bu takımla hep oynayayım ya o zaman. Arkadaşlar yazıyorum alta, oynayalım mı oynatmayalım mı? Maçları. Oyna, oynayalım diyorsanız like atın yoruma yazdım. Oynamayalım diyorsanız da oynamayalım yazdığım şeye yatın işte öyle. Ben yazacağım, ona like atın kendinizi. Ben ikisine de like atacağım çünkü yani. Ya da ben ikisine de <laughs> like atacağım. Yani bilmiyorum. Ama ikisine de basmayın arkadaşlar. Beni trollemeyin. Olmaz öyle bir şey, ne olur. Aha. Ataktan geldiler. Abi. Iñaki Peña. Arada ben en çok gol yiyen takımız diye biliyorum, biliyor musunuz? Emin. Emin. Buradan Hasan. Uf. Aydın Asic. Musaba. Uzak. Atıyorduk. Tam atıyorduk. Bu Musaba falan abi ne çıktık ya. Haydi. Haydi le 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 le. Toprak. Toprak baba döndü, parçaladı adamları. Ulas Polat karşı önlem almışlar. altmış ikilik lan oyuncu. Bu kadar da şey olmuyor ya. Adem. Mükemmel direkt. Aa. Aa, aa, aa. yirmi puan onlar, yüz on iki. Ya tamam abi yani alırız ya. O kadar şey değil sonuçta. Yani devreye kadar alırız diye düşünüyorum.
Butland'da da öyle olmuştu. Butland falan kötü gidiyordu, hatırladınız mı? yetmiş beş falanken. seksene ulaşınca artık tamam oluyor yani. İyi ki Pena'yı seksen yaparsak satarız. Bir güzel Muhammed şey, şey kullanır. Para kaynağı da olur. Niye para, para düşüreceğiz oğlum tabii. Parayı düşünerek oyuncu alacağız. Genç. Mesela Musaba'yı da satabiliriz. Ama T F F birinci Lig'den çıktığımız zaman mesela, çünkü yani haydi. Nereye lan? İncelediniz mi? Ne kadar bu doldurmuştu? İncelediniz mi? Ne kadar doldurmuştu? Oraya atması çok normal mi? Of Musaba. Müthiş. Abi ne yapıyor bu defansın öyle? Kaleci Musaba. Adam bahtsız ya. Adam bahtsız ya. on dokuzuncu yüzde son anda kurtar. Yani düşmekten kurtulabiliriz. Öyle bir yerdeyiz abi. Ha yok, yirmide yapmıyoruz. Düşünün ya. Yani sizi T F F birincilikte olup Avrupa Ligi'ne gittiğimizi yapıyoruz. Bilmiyorum. Süper Lig yani. Arkadaşlar kupayı alırız. Bu arada arkadaşlar biten kariyerde yani uzun çok biten kariyer güzel müdahale yaptım. O müdahaleyi yapmasaydık maç gidebilirdi abi. Hayatımızın müdahalesini yaptık yani. Musaba makine çıktı abi. Bizim Emre'ye çok şans veremiyoruz ama ikinci yarı verebiliriz, bilmiyorum. Baba abi. Adam uçuyor oraya. Toprak da gidiyor. Musaba da gidiyor. Haydi. Haydi. Emin. Güzel koydu nokta. Emin arkadaşlar yani bizi kurtarabilir. Çünkü çok fazla gelişebiliyor. seksen beş falan oluyor diye biliyorum. Onu satarız bir güzel. Daha iyi omuz vurması falan olan bir stoper alırız. Yani.
O Emin'in yerine daha genç bir stoper alabiliriz. üç dört yaş küçük Musaba. Oğlum Musaba. Aydoğan. Değişiklik yapmayı unuttuk ama Musaba. Şimdi döndürürse topu tehlike. Tehlike sürüyor. Pası geçti ama Musaba tekrar aldı. O pası. Toprak uzağa dışarı, bitti maç. Maç bitti abi. Uzun köprülü taraftarlar çıldırıyor, bıraktım. Ve şampiyon değiliz. Bizi yendik. Ama Musaba ya ne girdi. Hayatının bu arada müdahalesini yaptı Semih orada. Gördünüz değil mi? Çok temiz yani aldı. Çok temiz aldı ya. Çok temiz yani müdahale. Bakalım. Hmm. Hangi takım diyorsanız bu arada size söylüyorum arkadaşlar. Yani e, dört diyor aynen aga ya. Aha, no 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 no. Abi yani Musaba altı maçta dört gol. Hmm. Ya iyi aslında ya Musaba bence. Oynadığı maç oranına göre gayet iyi. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Sezon sonunda yazın bakalım hangi şehire gidelim diye. İkinci bölümümüzde görüşmek üzere.